Merhabalar. Oyunumuzun adı Hedefe Götür. Zemine iki satır ve üç sütun olmak üzere renkli bantla bir tablo oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz tabloda sadece bir kare boş kalmak şartıyla karelere birer tuğla yerleştiriyoruz. Boş bir kağıda harita oluşturmak üzere yine iki satır ve üç sütundan oluşan tablo çiziyoruz. Haritada bir kare ve bir renk belirliyoruz. Belirlediğimiz kareyi seçtiğimiz renge boyuyoruz. Çocuklar haritadaki renge ve nerede olduğuna bakarak o renkteki tuğlayı zeminde boş bırakılan kare sayesinde tuğlaları ilerleterek hedefe ulaştıracak. Tuğlaları yalnızca önü veya yanları boş olmak şartıyla ilerletebilir. Tuğlalar çapraz ilerleyemez. Başlayalım. İyi eğlenceler.